Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönül dostlarım. Evet, neredeyse artık Şubat ayına saatler kala ne yapıyoruz bakalım, nefes bile almadan geçen koskoca bir Ocak ayını arkada bırakıyoruz ve Şubat ayına merhaba demek üzereyiz. O zaman ne yapıyoruz bugün günlük tarot açılımımızda? Şubat ayına bir bakalım bakalım Şubat ayında aşk hayatınızda, ilişkilerinizde neler yaşayacaksınız? Sadece kolektif enerjime, abonelerime Şubat ayı aşk hayatına niyet alıyorum. Haydi bakalım, hazır mısınız canım gönül dostlarım? Evet, haydi bakalım. Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki siz canım gönül dostlarıma niyet alıyorum. Ve her zaman olduğu gibi kolektif enerjime niyetle kartlarınızı Şubat ayı için seçmeye başlıyorum. Şimdi canım kolektifim, kartlarıma şöyle bir odaklanın, rezone olun. Tabii ki önce can, sonra canan mottomuz. Önce kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde, hayatınızda olan kişiyi niyetinize dahil ederek Şubat ayı için ben aşk hayatımda, ilişkimde neler yaşayacaksam Makbuş Abla kanalı aracılığıyla almaya niyet ediyorum diyerek kartlarıma lütfen şöyle bir odaklanın, rezone olun. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımlara sevgiyle odaklanıp kabul edin lütfen. Ve bunun yanında tabii ki kanalıma abone olarak, bildirimleri açıp destek vererek, benim yanımda olan, süper teşekkürlerle benim kanalıma destek olan tüm gönül dostlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Lütfen e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin e, bu e, aboneliklerinizle, sizin beğenilerinizle ve sizin yorumlarınızla ben de kanalımı küçük küçük büyütüyorum gördüğünüz gibi. E, o yüzden de sizin destekleriniz benim için çok kıymetli. Siz ne kadar destek olursanız ben de tabii ki bu kanalda varlığımı sürdürebilirim sizlerle birlikte. Evet canım gönül dostlarım, şimdi şöyle bir niyetimizi aldık Şubat ayı için. Hemen bakalım bakalım Şubat ayında benim canım gönül dostlarımı, kanalımın abonelerini, Evet, benim takipçilerimi neler bekliyorsa hepsine Şubat ayının şifayla gelmesine niyet ediyorum. Şifa olmasına niyet ediyorum. Daha başlamadan bakalım neler diyecek kartlarımız. Evet, şimdi kartlarımı seçtim canım gönül dostlarım. Şöyle bir odaklanıyorsunuz sizler de. Şöyle bir rezone oluyorsunuz bakalım. Evet, Şubat ayı için aşk hayatımda neler bekliyor beni sorusuna hemen niyetle kartlarımı açıyorum kolektif enerjime. Evet, ilginç mesajlar var. Yine hareketli bir ay bekliyor sizi. Ha, ama bazı belirsizlikler var. Özellikle iletişimle bağlantılı. Evet, bundan sonraki zaten e, açılımı ben iletişime niyeti almıştım. E, çok enteresan bir şekilde zaten iletişimle gelmesi de ilginç. Hadi bakalım. Şimdi evet canım gönül dostlarım, ilk gelen mesajımız aşk hayatınız ve ilişkilere dair zaten direkt gelen Şubat ayı içerisinde en çok istediğiniz şey ne? Ama eril enerjiyseniz, ama dişil enerjiyseniz, yani ama bir kadın ama bir erkek izliyorsa şu anda beni, aklında kalbinde niyet ettiği kişiyle Şubat ayında belki de yüz yüze gelmeyi istiyor. Hem de bunu ne zaman istiyor? Bakın bir on dört Şubat'ımız var. Dörtlü bir zaman. Ee, tabii sevgililer günü inşallah. Sevgililer günü için özel de bir açılım yapacağım zaten. Ama galiba galiba benim buradaki kartlarımda benim kolektifime bir dörtlü zaman veriyor ki Şubat ayı içindeki biz bunu tabii on dört Şubat'a niyet alıyoruz en çok. E, ayın dördü, on dördü, yirmi dördü gibi ya da dörtlü bir saat diliminde sanki benim canım gönül dostlarım niyet ettiğiniz aklınızdaki kalbinizdeki kişiyle böyle bir yüz yüze gelme durumunuz söz konusu olacak. Zaten ki en çok da istediğiniz, dilediğiniz Şubat ayı içerisinde en azından şöyle bir karşılıklı geleyim, bir yüzleşeyim. Bununla böyle bir hani e, belki de olayları e, sonuca bağlamak, bir neticeye gitmek de olabilir isteğiniz doğrultusunda. E, böyle bir gündeminiz olacak. Bunun haricinde evet, özellikle aşk hayatınızda sizi zorlayacak, sizi zor durumda bırakmak isteyecek ya da ya da size zorluk çıkarmaya çalışacak kişi ya da kişilerle de mücadeleniz gündemde olabilir. Şimdi bu kişiler üçüncü kişiler olabilir. E, aşk hayatınızda, ilişkinizle bağlantılı ya da aile faktörü, iş arkadaşlarınız, sosyal çevreden arkadaşlarınız gibi gibi gibi. Yani bir üçüncü kişi ya da kişiler bir gündeminde olacak. Bu tabii ki hayatında olanlar için söylüyorum. Yani bizde yok, hiç kimse yok. Biz böyle çok gizli saklı, acayip gizli bir ilişki yaşıyoruz. Kimse bilmiyor ikimizden başka diyenleri kapsamıyor tabii bu.
Şimdi bunun haricinde Ee, özellikle yine bu ay içerisinde aşk hayatınızda mümkün mertebe tedbirli ve dikkatli davranın. Bak bu gizli saklı yaşayanlar için işte. Ee, eğer gizli saklı hakikaten böyle e, gizemli bir ilişki içerisindeyseniz tedbirli ve dikkatli davranın. Çünkü e, yanlış bir hareket, yanlış bir davranış, yanlış bir konuşma, yanlış yere yanlış mesajlar ya da iletişime geçme e, sizi geri dönülmeyecek şeylerin içerisine sokabilir. Bir anda eleştirilerin ve okların hedefinde kalabilirsiniz. Bakın eleştiri ve okların hedefinde kalabilirsiniz. E, ve bir şeylerin içinden çıkamayabilirsiniz. E, o yüzden de hani özellikle hani e, üçlü ilişki ya da karma ilişkilerde ya da gizli hani saklı ilişkiler yaşayanlar için e, bu ay çok dikkat edilmesi gereken bir ay. Ha, tabii ki bu ilişkilerin içinde olan diğer kişiler için de şanslı bir ay. Eğer ki böyle bir durum içerisinde olduğunuzu düşünenlerdenseniz böyle patır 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 o gerçekler karşınıza gelebilir bu ay içerisinde aşk hayatınızda. Hazırlıklı olun çünkü bak ihanetleri göreceğiniz, belki sizden gizlenmiş saklanmış ne varsa onların ortaya çıkacağı da bir ay olarak gösteriliyor. Yani her iki tarafa da mesajlı gelen bir de şey oldu, kartlar oldu. Demek ki her iki taraftan ilişkisi olan kişiler izliyor demek kolektifte şu anda beni ki böyle bir durum geldi. Şimdi yine bu ay içerisinde hadi bir de güzel haberler verelim. Bakın takıntı ve saplantı yaptığınız kişiler ya da ilişkilerde sürpriz teklifler ve bakın burada zaten dörtlü bir zamanda dedim ya yüz yüze gelmeniz söz konusu diye. Hemen şöyle bir göstereyim. Şöyle kolyenin ucunda bir yüzük var gördüğünüz gibi. Belki bir evlilik teklifi, belki bir söz, nişan, evliliğe giden bir yol ya da ya da ilişkinizde bir şeylerin netleşmesi ya da adının konması gibi bir gündem olabilir. E bu da sizi çok mutlu edecek belli ki. Ve bu gündemi de değerlendirmeniz konusunda zaten güzel mesajlar geldi. Ve yine uzun zamandır darlanıp bunaldığınız, hep başlıyorum, aynı noktaya geliyorum, hep bir kaos, hep bir kısır döngü, hep böyle bir çemberin içinden çıkamadığım bir ilişki yumağındayım diyenlerdenseniz, bu ay özellikle Şubat ayında kafanızda mahkeme yaparak, net bir karara vararak belki de o kaostan, o kısır döngüden çıkış yolu bulacağınız ve o çıkış yolu içinde belki de bir adım atacağınız, harekete geçeceğiniz bir süreç bu ay itibariyle başlayacak olabilir. Ama iletişimin gerçekten yoğun olacağı bir ay olacak sizler adına. Ama iletişimde de zorlanacağınız ya da zorluk çıkaracak kişi ya da kişilere dikkat etmeniz ya da bu zorluklara karşı e, Daha tedbirli davranmanız gerekiyor. Yani konuşma diliniz, üslubunuz ya da karşı taraftan gelecek e, söylemlere ya da konuşmalara karşı dikkatli olmanız önemli. En önemlisi de özellikle aşk hayatımda ve ilişkilerimde kendimi verimsiz hissediyorum, kısır hissediyorum, tutunduğum bütün dallar elimde kalıyor, hep bir sıkıntı yaşıyorum, ya bir ihanet ya bir hainlik ya da istediğim gibi bir e, ilişkide e, bir rota e, çizemiyorum diyenler için bu ay sürprizlerle dolu bir ay aşk hayatında, bunları değerlendirmenizde fayda var. Ve bakın yeniden bir başlangıç, yeniden bir doğuş. Yani e, gerçekten iyi ve kötüyü ayırt edeceğiniz, Şubat ayı itibariyle aşk hayatınızda ne doğru ne yanlış olacağının farkına varacağınız, belki şu an hayatınızdaki kişinin e, bay doğru ya da bayan doğru ya da bay, do- bay yanlış ya da bayan yanlış olduğunun farkına varacağınız bir süreç. Sadece bu ay e, bir şeylerde hani zamana bıraktığınız, kadere bıraktığınız e, her ne varsa zamanda ve kaderde akışta kaldığınız konularla ilgili bir az önce de söylediğim gibi yine gerçeklerin ortaya çıkacağı bir süreç ki zaten gördüğünüz gibi yine Makbuş ablanın enerjisi, farklı desteler, aynı ortak mesajlar ve yine e, aynı şekilde bu ay itibariyle e, aşk hayatınızın ve ilişkinizin e, daha şifalanmaya gideceği e, ama e, bu şifalanmaya giderken de sizin hazırlıklı olmanız gereken, ki yine burada verdiğimiz mesajla e, birebir e, sizi eleştirebilirler, kınayabilirler. E, bu yüzden de bir sürü şeye karşı kendinize hazırlıklı tutmanız gereken bir süreç aşk hayatınızla ilgili. Ama bu ay gerçekten ruh eşinizi bulacağınız ya da ruh eşinizle artık ortak çözüme gideceğiniz, ortak yolda buluşacağınız bir ay olarak gösteriliyor ve özellikle yine e, bakın e, geleceğe doğru ya da ilişkinizle bağlantılı e, net kararlar alacağınız ve bir şeyleri artık inşa edeceğiniz ve bazı taşların yerine oturacağı bir sürece e, girmişken burada size doğru olan ya da olmayan, ki yine az önce söylediğim gibi bay doğru bay yanlış ya da ba- bayan doğru bayan yanlış kimse, onların ki hani bir evet benim bu ilişki benim hayatımda olmalı ama bakar mısınız yin ve yang, yani her ikisinin e, siyah ve beyaz, bakın e, doğru ve yanlış. Yani e, bu ay terazilerin yerine oturacağı, e, gerçekle e, yalanın, e, doğruyla yanlışın, e, gerçi ya da işte e, gerçek ve sahte olan sevgilerin e, gerçekten ölçülüp biçileceği, hani bir şeyleri artık ilişkilerde ve aşk hayatında netleşeceği muhteşem bir ay olarak derken ilk gelen mesajımız aşk hayatında sevinçten havalara uçacağın bir ay. Evet, uzak mesafelerin yakınlaşacağı bir Şubat ayı ve tabii ki ruhunuzdaki ateşin tekrar alev alacağı, böyle mum ışığı gibi yanan o aşk hayatınızda böyle ilham perilerinin uçuşacağı ve ufukta eğer ki bir aşk hayatı yok ise yeni bir aşk başlangıcının çanlarının çalacağı ve burada ne demiştik? Bir yüzük var demiştim. Yüzük işte yine gördüğünüz gibi farklı deste ve aynı enerji. Evet, bir yüzük gündemde olabilir ya da birbirinize sözler verilebilir ya da ilişkide eğer bir netlik yok ise netlik kazanabilir gibi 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 ama bu ay love ayı, love, evet love'lanıyoruz bu ay canım kolektifim. Aşk sözcüklerinin fısıldanacağı ve aşkın oklarının hareketli olacağı, bol bol çalışacağı ve özellikle de gerçek aşkların kapınızı çalacağı, gerçekten Şubat ayı muhteşem bir ay olarak geliyor. Aşk hayatınızda özellikle ee, ve on dört Şubat'ın da etkisi midir nedir bilmiyorum ama hakikaten gerçek aşkların, gerçek love'ların e, hak ettiği yeri bulacağı, özellikle de bakın geçmişten gelen, eskiden gelen e, ilişkilerin belki de tekrar canlanacağı, harekete geçeceği ve bakar mısınız kendinizi belki de kalbinizi gönlünüze hapsettiğiniz, artık ben kalbimin kapılarını, gönlümün kapılarını kimseye açmam dediğiniz bir anda belki de o kalbinizin kapılarını tekrar açacağınız, belki de o geçmişten gelen kişinin e, sizi ikna edip de yeni bir başlangıca sürükleyeceği gerçekten muhteşem ötesi bir Şubat ayı sizleri bekliyor canım kolektifim. Ee, ve samimi söylüyorum, yani e, bu zamana değin baktığım e, en güzel aylık açılımlarda aşk hayatında gelen e, en güzel bir e, ay açılımı oldu. Yani aşk hayatınızla ilgili e, inşallah e, valla ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Kolektifime de şifa olur diyorum. yedi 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 enerjisiyle kolektifime, gönüldaşlarıma, abonelerime mühürlüyorum ve hepsine şifa olsun diyorum. Her birinize sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, mutlu, sevgi ve aşk dolu muhteşem bir Şubat ayı temenni ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.